Dün gece geçirdiği trafik kazasında sevgilisini kaybeden şarkıcı Gülçin Ergül'ün olaydan saatlerce önce verdiği röportaj gündem oldu. Bir ay önce çıkardığı klibinde trafik kazası sahnesi bulunan şarkıcı, röportajında o anlardan bahsederken, aşkın getirdiği askıda kalma hissi ve klipte bahsi geçen araba kazası sonrasında arafta kalma hissiyatını sembolize ediyordu, ifadelerini kullanmış. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İş insanı Erdal Şeyda Lafçı'nın kullandığı ve içinde bir dönemin popüler müzik grubu Hepsi'nin eski üyelerinden şarkıcı Gülçin Ergül'ün bulunduğu otomobil, İzmir-İstanbul Otoyolu Susurluk mevkisinde aynı yöne giden Cengiz Y. İdaresindeki 34 CGR 100 plakalı tırın dorsesine çarptı. Sürücü Lafçı, kaza yerinde hayatını kaybetti, şarkıcı Ergül hafif yaralandı. Kaza sonrası yaralı şekilde Balıkesir Atatürk Şehir Hastanesi'ne kaldırılan Gülçin Ergül'ün saatler önce verdiği röportaj ise gündem oldu. Yeni Çağrı'ya verdiği röportajda yeni şarkısı Birbirimize İyi Gelmiyoruz'un hikayesinden bahseden Ergül, klipte bahsi geçen kaza sahnesini anlatmıştı. Şarkıcı, klipteki sahne için, klibimiz pek güzel oldu, klipte yarım saat vinç yardımıyla havada asılı kaldım. Bu bölüm, ilişki sonrası bitmiş aşkın getirdiği askıda kalma hissi ve klipte bahsi geçen araba kazası sonrasında arafta kalma hissiyatını sembolize ediyordu ve başkalarının yolunu da aydınlatan, yol açan bir ilham olmuş gibi de görünüyor. Bu da benim için bir iltifat olmalı, demişti. Gülçin Ergül'ün geçirdiği kaza sonrası röportajını okuyan birçok sosyal medya kullanıcısı, resmen anlattıklarını yaşamış ve başına gelecekleri tahmin etmiş, yorumunu yaptı. Öte yandan Gülçin Ergül'ün kaza geçirdiği klibindeki "Aşk yok, nefret yok. Şuurlar kapalı, nabız yok. Bitti, nefes yok, eski bizden eser yok" sözleri de dikkat çekti. Gülçin Ergül, 6 yıllık arkadaşı iş insanı Erdal Şeyda Lafçı ile aşk yaşadığını geçtiğimiz Mayıs ayında sosyal medya hesabının hikaye bölümünden yaptığı paylaşımla duyurmuştu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.